E, yarattığı varlıklar da vücuda gelecekleri zamanları, yerleri, sebepleri ve oluş şekilleriyle bilmez mi? Bu bilgi onun katında bir program arz etmez mi? Olacaklar da onun programlı bilgisi içinde vücuda gelmez mi? Bütün klasik akaid kitaplarındaki kader ve kazanın tarifi yukarıdaki suallerin cevabı vasnındadır. Kader Allah'ın ezelden ebede, başlangıçsızlıktan sonsuzluğa kadar var olmuş ve olacak bütün varlıkların vakı olmuş ve olacak bütün olayların zamanlarını ve mekanlarını bilmesi, dilemesi ve bir düzen içinde sınırlandırmasıdır. Şimdi bir ins- mesela örnek diyeyim, bir insan bir şey yapıyorken o yaptığı şeyi bilmez mi bütün detaylarına? Örnek, aciz bir kul, aciz bir insanken biz koskoca yüce yaratıcının işte etten, kemikten, bir sürü işte e, vücudumuzda mesela e, bir sürü organlarımız var. Hepsinin özellikleri sonsuz şekilde mucize dolu. Sonsuz şekilde bir insan kalkıp da yani Allah-u Teala'nın emrettiği gibi Kur'an-ı Kerim'de diyor ki bir e, sineğin kırık kanadını bile siz yaratmaktan acizsiniz. Yapamazsınız. Yapmaktan acizsiniz. Yapamazsınız. Hadi kendinize o kadar güveniyorsanız buyurun yapın. Özellikle bu çok Allah-u Teala'yı inkar edenler, Kur'an'ı inkar edenler, ayetleri inkar edenler, çok sorgulayanlar Allah-u Teala bu şekilde bizlere e, örnek veriyor. Kendini çok akıllı zanneden, inansız, imansız insanlara Allah-u Teala herkesin inşallah tövbe etmek nasip eylesin. Şimdi Rabbim sadece bir şey ol, yani dilediği zaman, ol dediği zaman o şey olur. Ne şekilde olur? Allah ne şekilde dilemişse olur. Çünkü nedir? Allah ne dedik biz? Evveldir, ezeldir. Yani Rabbim daha hiçbir şey yokken vardı. Allah doğrulmadı, Allah doğurmadı, Allah çocuk sahibi olmadı. Allah bütün bunlardan münezzehtir. Allah Teala zaten vardı. Bizim içindir yeniden var olmak, doğmak ve ölmek ve yeniden var olmak. Bu Allah-u Teala'nın yarattıklarına has bir durumdur. Allah-u Teala has bir durum değildir haşa. Allah-u Teala zaten hep vardı ve hep olacaktı. Her şey yok olabilir ama Allah-u Teala inşallah kurban olayım her daim baki kalacaktır. Kaza da Allah'ın kaderi programı içindekiler kader planına göre yaratmasıdır. Burada bilinmesi gereken en önemli nokta kader ve kaza programı içindeki hayırları da şerleri de Allah'ın yaratmış olduğu gerçeğidir. Ne var ki Allah şerleri severek yaratmaz, kul iktisap ettiği için yaratır. Kaderi yukarıdaki ayetler ışığında yorumlarsak pek tabii ki tohum bitkiye, sperma döllenmeye ve ilaç şifaya kaderdir. Ve kadere iman bilimin üzerinde kurulduğu sebep, netice ilişkilerine ve bu ilişkilerin sürekliliğine inanmaktır. Kaderin varlıklarla ilgili düzenli ve bu düzenin sürekliliğini ifade eden yönünü aslında materyalistler dahil bütün insanlar kabul etmektedir.
Bütün ilmi çalışmalarda ve bu kabul prensibine dayanmaktadır. Haşa Allah yoksa ve yukarıda açıklamaya çalıştığımız şekilde onun evrendeki varlıklar üzerindeki cereyan eden kaderi ve kazası yoksa varlığına ve sürekliliğine inandığımız bu tabi kanunlar nasıl vücuda gelebilir ve geleceği de nasıl kuşatabilir? Yani iklimlerin değişmesi, yani güneşin sabah doğup gece batması, yani ayın bazen o yer, gökyüzünde olup olmaması, ayın şekillerinin değişikliği, dalgaların olması, denizin suskun olması, dalga olmadığı dönemler, işte depremler, seller, felaketler, kar, yağmur. Yani ALLAHÜ TEALA herhangi bir eğer ki kader yazmayacaksa, ALLAHÜ TEALA eğer ki bilmiyor ise yani bunlar nasıl olur? Bunlar hiçbir şekilde kendinden ulaşamaz. Tabii ki inanmayan ateistler, işte başka dindeki insanların çoğu ALLAHÜ TEALA düşmanlık yapmakta. Bunları tabii ki inkar etmekte. İnkar ettikleri gibi de tabii ki herhangi bir mantıklı açıklama getirememekte. Ama biz nedir? Diyoruz ki ALLAHÜ TEALA hiçbir şey yokken vardı. Biz bunu söylediğimiz zaman ALLAHÜ TEALA her zaman vardı, her zaman olacak ve hiçbir zaman her daim baki kalacak, yok olmayacak. Yani nedir? Yani her şey ölümlü, ALLAHÜ TEALA ölümsüz. Bunu söylediğimiz zaman bile kadere inanmamız gerektiğini inşallah ALLAHÜ TEALA içimizdeki o şekilde imanla Rabbime iman, iman edip kadere iman etmemiz gerektiğini zaten bizlere gösteriyor. Yani her şey ölümlüdür. ALLAHÜ TEALA ölümsüzdür. Bunu söylediğimiz zaman bile kader ve kazaya iman etmemiz gerekiyor. Her şeyin Allah'tan geldiğine, her şeyin Allah tarafından ol emriyle oluştuğuna, Allah Teala'nın yarattığına, ALLAHÜ TEALA yaratırken de inşallah her şeyi programladığına, her şeyi bildiğine inşallah iman etmemiz gerekiyor. Haşa Allah yoksa ve yukarıda açıklamaya çalıştığımız şekilde onun evrendeki varlıklar üzerindeki cereyan eden kaderi ve kazası yoksa varlığına ve sürekliliğine inandığımız bu tabi kanunlar nasıl vücuda gelebilir ve geleceği de nasıl kuşatılabilir? Akıllara durgunluk veren bu ihtişamlı düzeni kader ve kazanın dışında bir yola açıklamak mümkün değildir. Zaten yani inkar edenler kesinlikle e, doğru düzgün e, zaten hani olamayacağı için yani hani söyledikleri mantığın dışında e, olduğu için hani bizlere bir delil de sunamıyorlar. Ama ALLAHÜ TEALA varlığıyla ilgili sonsuz deliller sunabiliyor. Kendisinin var olduğuyla alakalı. Ama e, inanmayanlar Allahu Teala'nın veya kaderin olmadığını,